Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil mürselin. Rabbimize hamdolsun, bizi razı olacağı şeylerle meşgul ediyor. Zengin olmak istiyorsak, bu zenginlik maddi olur, manevi olur, gönül zenginliği olur. Hepsi için inşallah çok yararlı, faydalı bir zikir var. La ilahe illallahul melikül hakkul mubin. Melik, hak ve mübin olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. La ilahe illallahul melikül hakkul mubin. Üç defa, on bir defa, yüz defa okuyabiliriz günlük inşallah. Rabbim kabul etsin. Cevşen okumaya devam ediyoruz. Cevşen zırh demek, bin bir isim demek. Rabbimize esmasıyla yalvarıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bedi'as semavat, ey gökleri bir örneği olmaksızın yoktan yaratan, ya ca'ile zulumat, ey karanlıkları var eden, ya alimel hafiyyat, ey bütün gizlilikleri bilen, ya rahimel abarat, ey acılar içinde kıvranıp gözyaşı dökenlere merhamet eden, ya satiral avarat, ey ayıpları, çirkinlikleri örten, ya kaşifel beliyat, ey belaları, musibetleri kaldıran, ya muhyiyel emvat, ey ölüleri dirilten, ya zâifel hasenat, ey kullarının yaptığı iyiliklere, ibadetlere kat kat fazlasıyla mükafat, ödül, sevap veren, ya munzilel berakat, ey bereketler indiren, ya şediden nakamat, ey cezaya müstahak olanları cezalandırmada şiddetli olan Rabbim, Sübhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman hallisna minen nar. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman, emniyet, güvence talep ediyoruz senden. Koru bizi cehennemden. İmana ait bilgilerden sonra en lazım ve en mühim a'mâl-i salihadır. Salih amellerdir. Rabbimizin razı olacağı güzel amellerdir.
İmana ait bilgilerden sonra en lazım ve en mühim a'mâl i salihadır. Salih amel ise maddi ve manevi hukuku ibada, yani Allah'ın kullarının haklarına, hukuklarına tecavüz etmemekle. Demek ki salih amelin bu yönü de var. Yani ne yapacağız? Allah'ın yarattığı mahlukatın, bu gerek bitkiler olur, gerek hayvanlar olur, gerek insanlar olur. Onların maddi manevi hukuklarına, haklarına tecavüz etmeyeceğiz. Haklarını çiğnemeyeceğiz. Bunu yapacağız inşallah. Hukukullahı da, Allah'ın hakkını da, hukukunu da bir hakkın ifa etmekten ibarettir. Yani namazımızı kılacağız, Rabbimizin emirlerine uyacağız, yasaklarından kaçınacağız. Böyle yapar isek hem demek ki diğer varlıkların hakkına, hukukuna tecavüz etmiyoruz, hem de Allah'ımızın emir ve yasaklarını yerine getiriyoruz. İşte bunlara salih amel deniyor. Ecnebilerden, yabancılardan, gavurlardan alınan maddi bilgiler, sanat ve terakkiyata ait ise lazımdır. Yani otomotivdir, uçaktır, işte füzedir, aklınıza ne geliyorsa, teknolojiyle alakalıysa, insanların, insanların yaşamlarını kolaylaştıran şeylerle alakalıysa, bu manada sanat ve terakkiyatla ilgili ise lazımdır. Yani bunu gavur geliştirdi, yabancı işte ne yaptı, buldu deyip uzak durmayacağız. Alacağız, lazımdır. Zaten onlar da bizlerden almışlar. Bütün insanlığın ortak mirasıdır. Sefahete dair ise muzırdır. Ama günahlı bir şey ise, haram bir şey ise, isyanla alakalı bir şey ise, bizi cehenneme götürecek amellerle ilgili bir şey ise bu zararlıdır. Ondan da uzak durmak lazım. Rabbim bizleri es-sebebü kel fail yapsın. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.